Herkese merhaba. Valla uzun zamandır video çekmemiştim. O yüzden biraz kondisyonum düşmüş. Umarım sürçülisan etmem. Şimdiden affola. Bugün dilim döndüğünce aşkı konuşmaya, sevdanın izini sürmeye, edebi kimlikler neler diyor, şiir, sanat, mitoloji, tarih ne diyor? Böyle biraz birleştirmeye çalışacağım konuları. E, bakalım e, muvaffak olabilecek miyim? E, tabii ben ne düşünüyorumla e, önce oradan başlayacağım. Ama daha öncesinde etimolojik tarafına gitmeye çalışalım aşkın ve kelimenin kökenine bakmaya çalışalım. Arapça kökenli bir kelime. Ayn, şın ve kaf harflerinden oluşuyor. E, bu anlamlar nedir? Ayn göz anlamına geliyor. Algı ilk gözle başlıyor ya aşkta. Dolayısıyla orada güzel bir anlamı var. İkinci harf şın harfi. Burası aşk kelimesine derinliğini, o yüksek hissini veren kelime. Biraz böyle içsel tutku demek. Hepsini birleştirdiğimizde derin, gerçek, yoğun bir tutku anlamına dönüşen bir Arapça bir kelime. Tabii Türkçemizde zamanla aşk kelimesi daha romantik ilişkilerde kullanılsa da Arapçada birazcık daha Allah sevgisiyle beraber eşdeğer ve oralarda kullanılıyor. Şimdi biraz mitolojiye bakayım. Nereden geldi? Yani o destanlar falan ne anlattı bize? Oradaki duygular neydi? O duygular çünkü sonradan yaşanacaklar. Bir de mitoloji bize çok şey anlatır gelecekle ilgili. Şimdi Antik Yunan'da hep hepimizin bildiği bir Paris'le Helen hikayesi var. Paris dünyanın en güzel kadını olan Helen'e o zamanki aşık bir adam, aşık bir Truva prensi ve onu Truva'ya kaçırıyor. Ardından bir Truva savaşı başlıyor ve bu aşk uğruna bir coğrafya, bir kozmos değişiyor. Paris'te Helen oradaki tutkuyu bize çok güzel anlatır, o duyguyu. Bir başka hikayede Eros'la Psyche'nin hikayesi. Onlar da engelleri aşmak üzerine bir hikaye. Yani çok zor engelleri olsa da bir aşkın bunu aşabileceği duygusunu veriyor. Orpheus'la Eurydice'nin hikayesi var. Orada da Orpheus ölen eşini geri getirmeye çalışıyor. Yani var gücüyle uğraşıp oradaki acıyı e, geri döndürmeye çalışıyor. Yoğun bir acı yaşıyor orada. Yani birçok karışık duygu var. Hint mitolojisinde bunlardan birazcık farklı Krishna ile Radha'nın hikayesi var. Orada da daha ilahi bir aşkı anlatan bir hikaye. Buradaki duygular zamanla kendisini yeni hikayelerde insanlık tarihinde bulmuşlar. İşte Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun'un olduğu gibi bir, bir aşkı anlatıp ya da işte Radha ile Krishna'nın hikayesinde olduğu gibi bir ilahi aşkın ileride İslam coğrafyasında tasavvufun da bir parçasıymış gibi gözüken duygular var. Dönemsel olarak nasıl gidiyor aşk? Biraz Antik Yunan'da anlattık, mitolojiyle beraber ilerliyor. Orta Çağ'da birazcık daha sadece o krallara, çünkü orada insanlar zaten halk aç. Zaten kilise baskısı inanılmaz, karanlık çağ. Orada birazcık daha saray bazında olan e, duygular var. on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl, özür dilerim, ondan önce Rönesans'la Barok geliyor tabii. Rönesans'la Barok'ta tabii sanat bireyselleştiriyor, aşk yaşanmaya başlıyor. İnsanlar yeni yeni şeyler keşfediyorlar ve aşk duygusu yükseliyor, tutku yükseliyor. on sekiz on dokuz zaten romantizmin böyle en yükseğe geldiği yer. Aşkın üzerinde hiçbir şeyin olmadığı gibi bir tasvirin olduğu yer. Tabii yirminci yüzyılla beraber biraz psikiyatri biliminin de ve psikoloji ana dalının da gelişmesiyle beraber aşka daha eleştirel bakılabilen dönem o zamanın ünlü düşünürleriyle yirmi birinci yüzyıl bugün artık hepimizin bildiği bir şekilde yaşanıyor. Peki ben nasıl tarifliyorum, nasıl düşünüyorum? Birazcık e, Aşkın insanı büyüttüğüne, geliştirdiğine, karşısındaki için daha iyi bir duruma gelme çabası olarak gördüğüm bir yer var. Yine erkek gözünden baktığımda karşındaki kadına duyulan hayranlığın başlangıç için çok güzel bir ateş olduğunu düşünüyorum. Ancak aşkın böyle tamamen tutkuyla ve tutku adı altında yapılan kıskançlıklar, yapılan çekişmeler, çelişkiler, o, o, o oralarında çok katılmıyorum. Eğer bir orada bir aşktan böyle üstün, yüksek bir duygudan bahsedebiliyorsak o zaman hani evet tutkun olduğu kadar bir yerde de hayatın bir tarafında da makul olabilmeyi, anlayışlı olabilmeyi e, pratik etmen lazım ki bunu dengede götüresin. Biraz bu ipte yürüyen cambazın hikayesi gibi yani. Bıçak evet çok güzel kesiyor, sizin mutfaktaki işlerinizi yapmayı sağlıyor ama dikkatli de olmazsan elini kesip derin bir kesik, derin bir kan orada gelebilir. Bu kendini aşma ve daha iyi olmasına Martin Eden'dan örnek verebilirim. Mesela o kitapta Jack London Martin Eden nasıl yazar? Ruth için, yani sevdiği kadın Ruth için kitaplar okumaya başlar, gelişmeye başlar. Bir gün bir gelir ki gerçekten hani bilgi olarak, edebi olarak, kültür olarak, düşünce algı olarak çok gelişmiş duruma gelir. Ama tabii orada da başka bir çelişki var. Aşkın böyle bir çelişkili bir şey olduğunu düşünüyorum. Oradaki çelişki nedir? İşte Ruth'a eriştiğinde, ulaştığında o dudağında kalan kiraz lekesini görmesi ve onun dudağında bile bir kiraz lekesi kalabiliyor dediğinde bir gönül kırıklığına düşmüş olmasına da katılıyorum. Ama bununla, bu gönül kırıklığıyla bir şekilde barışmak ve bununla devam etmek durumunda kalırsınız. Çünkü karşı taraf da sizinle ilgili bir gönül kırıklığına, aa bu da bu kadar beklediğim gibi değilmiş diyeceği gerçek bir pozisyon var. Buna katlanabilenler, katlanma kelimesini yanlış kullandım. Buna, bununla barışabilenler bence ilişkilerinin ömrünü daha uzatabilirler gibi geliyor. Bir tane film vardı, adı Nocturnal Animals olması lazım. Oradaki güzel bir sahnede Jake Gyllenhaal şey diyordu. Bir daha bulamayabilirsin, dikkatli ol, kırma bu aramızdaki duyguyu. Çünkü kadın orada bir orayı bir kırmayı, orayı sabote etmeye çalışıyordu. Dikkatli ol, bir daha bulamayabilirsin diyordu. Biraz buna da katılıyorum. Öyle çok sık bulunan, sık rastlanan, seni seviyorumların çok havada uçuştuğu bir yer değil, bir duygu değil olsa gerek. Ha, kendi içinde başka birçok çelişki yok mu? Var. Ulaştığında korkman var mı? Var. Belki yeni dönüşeceğin kişiden korkuyorsun. Belki kaybetmekten korkuyorsun. Belki reddedilmekten, yetersiz hissetmekten korkuyorsun. Bir sürü duygu var. Bir şekilde bazen ulaştığının nankörü, ulaşamadığının esiri oluyorsun. Da Aşık Veysel burada hani böyle birini görürsün, için pırpır eder, kavuşamazsın, adı aşk olur deyip bir ulaşılmazlığa bir gönderi yapar ya. Şimdi elimde Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir kitabı var. Benim en çok sevdiğim şairdir. Aşk'a Dair Nesirler. Güzel de bir hikayesi var. Babam beş altı yaşlarındayken bin dokuz yüz elli bir elli ikide Niğde'de Ümit Yaşar Oğuzcan İş Bankası'nda görevliyken babamın babasının evinde kalırmış kirada. Babama gofret alırmış. Bana bunu söylemişti. Çok mutlu olmuştum. Giderken de kitapları kalmış evde. E, tabii o kitaplar hak getire. Kimse bulamıyor. Ben Ümit Yaşar Oğuzcan'ın valla çok iyi bir aşk yazarı olduğunu, hatta Türkiye'nin en iyi aşk şairi olduğunu düşünüyorum. Herkes tabii farklı yorumlayabilir. Ana duygusunun bir kadını sevmek üzerinden olduğunu düşünüyorum. Yani bir kadını tanrıçalaştırmak, sadece onu sevmek, sadece onu istemek. Yani bir şiirinde şunu derdi ya, ne zaman şiir yazmak istediysem seni yazdım, senden öteye gidemedim demiş ya şair. Yine bir kadın için söylediği güzel mısralar var. Senin için yaşamıyorsam yaşamak benden uzak olsun. Senden her şeyimle, seninle her yerde, senin için her zaman diyor şair.
Bu tek kadın üzerinden yaşadığı aşka yalnız ulaşamamak gibi ikinci duygusu hemen ardından geliyor. Melankolik, daha böyle kapalı, daha içsel hüzne dayanan, ulaşamadıkça kendi şairliğini ortaya çıkartan, uzak olmasını bazen isteyen, o çelişkilerin içerisinde gidip gelen bir duygu seli de yaşıyor. Mesela Karanlığın Çağrışı'nda ne diyor? Ya sana çok yakın ya senden çok uzak olmalıydım. Seni görmeli, seni yaşamalı ve senden çok uzaklarda olmalıydım diyor. Ümit Yaşar Oğuzcan özlemenin getirdiği aşkın duyguları çok güzel tarif eder. Bazen özlemek o kadar kıymetlidir ki der, ulaşmaktan daha güzeldir. Sana çok daha fazla yeni duygular keşfedebildiğim bana bir süreç katar, bana bir boşluk katar. O süre içerisinde seni ne kadar sevdiğimi çok daha iyi anlayabilirim der. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın şiirlerinde mesela işte İki Kişiye Bir Dünya şiirinde ya da Aşk'a Dair Nesirler kitabındaki nesirlerinde hep Tanrı ile bir diyaloğu olduğunu görürüz ve aşkı Tanrı'ya yaklaşmak gibi bir duygu olduğunu söyler. Şimdi burada aklıma Goethe geliyor. Genç Werther'in acılarında olması lazım. Benzer bir duygu. Muhtemelen şair de onu okumuştur tabii. Şey diyordu yani Tanrı'ya ulaşmak için bir sürü katman varken aşk bütün o katmanları bir anda delen, bir bypass eden ve bir anda seni Tanrı'ya ulaştıran çok yüksek şiddetli bir duygu diyor. Yani bir anda bir tünelden geçip öteki yakaya geçmek gibi çok hızlı bir yoldan geçiyorsunuz. Bu güzel benzetme, bu güzel benzetme işte hayatında bir kere yaşayabilen insanlar, onu şiddetli yaşayabilen insanlar bence çok şanslı insanlar oluyor. Bir de mesela ikna olmakla ilgili, yani aşka ikna edilmekle ilgili, hep sevmekle derdi olan adamın bir de sevilmekle ilgili derdi olduğunu bir mektubu okuyoruz kitapta. Burada diyor ki eğer beni ikna edebilirsen, senin tarafından ikna olursam bunu sana, bu şansı sana tanıyorum sadece diyor. Yani hani benim hep sevmekle derdim vardı ama sevilmeyi de senden görmek istiyorum. Sen bana öğret, sen bana göster ve ilk defa bunu sadece sende göreyim gibi. Beni çok etkileyen bir mektubu var. Gerçekten sevilme duygusuyla çok fazla ben de öyle bir şeyim olmadığını hissederdim ama belki sevilme duygusu gerçekten sizi o aşka ikna eden duygulardan bir tanesi olsa gerek. Ötekisi çünkü çok tek taraflı oluyor. O daha böyle kapalı bir şey. Bu daha açık bir şey. O yüzden hani bunu yaşamak bence gerçek olaraktan yaşamaya daha yaklaşmış bir pozisyon. O tek kadını aramakla ilgili çok güzel bir satırıyla Ümit Yaşar Oğuzcan'ı sonlandıracağım. İki kişiye bir dünya şiirinde Budapeşte Köprüsü'nde bir falcıyla tanıştım. Dedi ki üç günde öleceksin. Ben ise üç bin yıldır seni arıyorum. Şimdi biraz diğer edebi kişilikler, psikiyatristler, düşünürler neler söylemişler onu bakmaya çalışalım. Önce psikiyatriyle başlayayım. Agah Aydın'ın Gündem Özel programında Deniz Bayramoğlu ile beraber yaptığı bir konuşmayı linklere de bırakacağım. Çok güzel bir insan duygusu tarifidir. Onun içerisinde tabii ki aşk yer alır. Diyor ki insan doğumuyla beraber yetersiz bir canlıdır. Yani anne memesinden kesilmesiyle beraber hayat boyu onun yerine bir ikame bulmaya çalışır. Hayatın içerisinde de bir poz keser. O kapatma çabası, o poz kesme çabasına denktir. İşte insanoğlu karşısındakinin, yani o eksikliğinin karşısındakinde bulma çabasıyla karşısındakinin gönlünde onun arzusunun bir nesnesi olma çabasındadır ve onun gönlünde tüneyecek bir yer bulmaya çalışmaktadır diyor. Fransız yazar Marguerite Duras, aşk kendi sınırlarımızı keşfetmektir, bir başkasının gözünde kendimizi bulmaya çalışmaktır diyor mesela, çok benzer bir şekilde. Peki varoluşçu yazar Jean-Paul Sartre ne diyor? Aşkımız bir başkasının gözünde kendi varoluşumuzu bu sefer bulmaya çalışmamızdır diyor. Biraz daha genişletiyor. Peki Fransız büyük yazar şair Charles Baudelaire ne diyor? Sevdiğimiz kişiye duyduğumuz arzu aslında onun bizde yarattığı boşluğu doldurma çabamızdır diyor. Çok ilginç. Bunu biraz düşünmeye çalışalım. Şimdi bazen bazı insanlar gelir sizin hayatınıza girerler ve aslında kendi içinizde o kadar bir boşluk olduğunu fark etmemiş olursunuz. O öyle bir yere oturur ki orada meğersem onun için bir yer varmış dersiniz. Herhalde şair böyle bir şey demeye çalışıyor. Onun varlığıyla tamamlanan, onun varlığıyla bir boşluk olduğunu keşfettiğimiz ve artık onun hiçbir zaman gitmesini istemeyeceğimiz bir yer oluyor. Şimdi burada Marguerite Duras'la Agah Aydın birbirine benziyordu. Şimdi Baudelaire'ın tersine, yani karşısındakinin yarattığı bir duygu gibi durmaktansa biraz da Marcel Proust'un e, o ünlü sözüne gelelim. Ne diyordu? Aşk benden çıkan, karşındakinde bir yüzey bulan, o yüzden bana geri gelen, çok mutlu oluyor olmamın sebebi benden çıktığını unutuyor olmamdır diyordu, değil mi? Yani benim duygum diyordu. Günün sonunda e, ben kendi duygumu birazcık da seviyorum. Benim duygum, sen yarat, sen aynalıyor olabilirsin. Çünkü senden bana geri sekiyor. Çünkü başkasından olmuyor. Ama günün sonunda duygu benim duygum. Orada içimde sen o şeyi açmadın, o boşluğu yaratmadın. Ben zaten bu sevmeyi, kendi duygumu sana vermek istedim. Ancak sen öyle bir benim aklımı karıştırdın, o kadar güzel bir illüzyon oldu ki burası. Çok mutlu oluyor olmamın sebebi ben olduğumu unuttum. Sanki sen misin gibi düşünmeye başladım diyor. Büyük yazar Borges ne diyor? Aşk karşısındakini keşfedememenin o bitmeyen çabasıdır diyor. Hiçbir zaman karşısındakini tam olarak anlayamayacaksın. İnsan tabii ki kendini dahi o kadar iyi anlayamazken bir karşısındakini anlamasının çok mümkün olmadığından da bahsediyor. İşte hep bir fazla olma çabası var. Hep bir kendini bir üst vitese geçirme çabası var aşkın içerisinde. Daha iyi olma çabası var. İşte o olduktan sonra da işte Gülcan Özer'in o meşhur işte geçinmeye gönlün olsun tespitinde olduğu gibi. Yani o olduktan sonra da geçinmeye gönlün olursa eğer hani raf ömrünün daha uzun olacağını düşünüyorum aşkın. Buradan da Jung'a geçelim. Şimdi yine en güzel tariflerden bir tanesini o yapıyor. Diyor ki iki kişinin tepkimesi oluşur diyor aşkta. Yani kimyasalları birbirine karışırlar ve oradan yeni bir şey zuhur edebilir. İşte o yeni çıkan şey çok böyle çok kıymetlidir. Hani böyle derelerin kenarlarında, Sinan Canan bu örneği veriyordu. O derelerin kenarlarında toprakla suyun dokunduğu yerde birbirine böyle orada orada yeni yeni canlı organizasyonlar oluşur ve onlar hani çok kıymetlidir ya. İşte böyle bir şeydir diyor. Yani iki farklı kişi birbirine temas ettikten sonra yepyeni güzel bir şey çıkartabilen bir duygudur diyor aşk. Şimdi Türk şiirine dönecek olursam biraz kendi topraklarımızın izini sürmeye çalışalım. Şimdi Cemal Süreyya sanırım birazcık daha böyle E, aşkı daha mesela Ümit Yaşar Oğuzcan gibi melankolik bir yerden değil, daha yaşa, ne güzel, güzel duygu, bırak yaşamana bak der. Biraz erotik tarafından hatta değerlendirir. E, satırları öyledir. Güzeldir. Daha böyle insana aslında e, mutluluk verir. Daha akışa bıraktırır. Nazım Hikmet birazcık daha toplumsal taraftan da baktığı zamanlar var. İşte sen gelin, yani ideolojisini kattığı yerler var ki bence müthiş bir benzetme. Yani sen gelince hürriyet gibi aydınlık oldu odam demesi, yani kendi hürriyet fikriyle onu aşkıyla birleştirebilmesi yani ne kadar büyük bir şair olduğunu gösteriyor. Birazcık da ilahi duygularının fazla olduğunu bildiğimiz Necip Fazıl Kısakürek tarafından bakarsak o belki de Türkiye'de en çok okunan şiirdir herhalde. İşte ne hasta bekler sabahı, ne de taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. O bir bekleneni yazdığı çok güzel aşk satırları var. Gerçekten sabahı bekler gibi bir hastanız bekliyorsun. Son kertede özetleyebilirsem insanın gelişmesi, olgunlaşması için çok lokomotif duygulardan bir tanesi olduğu gerçek. Kendindeki eksikliği vitrinin önüne koyduğu gerçek. Aşkın buna bakıp buradan daha iyi bir insan olma isteği, karşındaki için yaşama isteği, onu öncellemesi, başkaları varken, başka gündemler varken ilk önce ona bakması ki burada Hıncal Uluç'un Öncelikler yazısını çok tavsiye ederim gibi duyguların olduğu bir yer. Sanırım birazcık da bana şöyle gelir. Bazen bir işte bir dükkanın önünden geçiyorsunuz, bir vitrinde bir şey görüyorsunuz, işte sevdiğinizi almak istiyorsunuz diyelim. Bazen bütün dükkanı almak istiyorsunuz, işte bütün parfümleri almak istiyorsunuz. Gitmediğiniz şehirlere beraber gitmek, daha önce gittiğiniz ancak bir daha gitmem herhalde dediğiniz şehirlere sadece ona gösterebilmek için bir kez daha gittiğiniz. Bazen izlediğiniz bir filmi sadece onunla izlediğiniz için güzel olduğu, bir normal bir restoranın sadece onunla gittiğiniz için en güzel yemek olduğu gibi duygular herhalde hepimiz hayatın bir yerinde karşılaşmışızdır diyeyim. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videolara devam edebilirim. Sağlıcakla kalın.